Beklenmedik zamanlarda çalan kapılardan hiç hoşlanmazdı Nermin. Çünkü genellikle sinirini bozacak kötü bir sürprizle karşılaşırdı. Tencere tava satmaya çalışan pazarlamacılar, zili çalıp kaçan yaramaz çocuklar ya da dedikoduya gelen densiz komşular. Ama bugün onu kapıda bekleyen sürpriz tahmin edebileceğinden çok daha şaşırtıcıydı.
Merhaba Nermin.
Yine ne iftira atmak için geldim buralara? Bak inan seni dinleyecek vaktim yok. Ocakta yemeğim var. İyi günler.
Bir dakika Nermin Hanım. Lütfen. Ben Bilal. Karımı sizden özür dilemesi için getirdim.
Hiç gerek yok. Benden ve ailemden uzak dursun yeter.
Rica ediyorum Nermin Hanım. Bir dakikacık dinleyin. Arzu'yla kardeşten daha yakındı Nazan. O kaybolduktan sonra çok zor günler yaşadı. İnanır mısınız, psikiyatriste gittik. Çok ağır depresyon hapları bile kullandı.
Hayatım gelen kim? Ha Bilal nasılsın?
İyiyim Altay'ım, seni sormalı.
Altay sizden uzun uzun bahsetmişti Bilal Bey. Sizin hatırınıza dinleyeyim eşinizi.
Ben biraz ileri gittim. Hatta çok ileri gittim. Seni ve Altay'ı çok üzdüm. Çirkin suçlamalarda bulundum. Beni affedebilecek misiniz?
Hatanı anlamana sevindim. Affetmek Allah'a mahsus tabii. Seni affettim. Umarım Allah da affeder.
Oh, rahatladım.
Vallahi ben de. Artık o zaman hep beraber bir akşam yemeği yeriz değil mi?
Yeriz tabii. Neden olmasın?
Öyleyse görüşmek üzere. Tanıştığıma çok memnun oldum Nermin Hanım. İyi günler.
Ben de memnun oldum. İyi günler.
Görüşmek üzere. İyi günler. Aşkım, hayatım. Sana hayran kalmamak mümkün değil biliyor musun? Nezaketin, inceliğin, hem bütün kabalıkların üstünü örtüyor.
Teşekkür ederim. Yalnız ben o kadınla aynı masada yemek yemem. Bunu bilesin. Lafın gelişi gideriz dedim. Çok görüşmek istiyorsan sen baş başa gidip yemek yiyebilirsin.